Steam indirimleri başladı. Bakayım abi, bakayım da niye bakayım? Sen iste yani. Bakayım abi bakayım. Asıl indirim dündü, siz onu kaçırdınız. Dün çok iyi indirim vardı T L diye. Bu arada Battlefield iyiymiş. Ne kadar oluyor on dolar? iki yüz elli T L oluyor. Ne kadar inmişti bu normalde? Dur bir dakika, SteamDB'den bakalım. doksan T L mi inmişti? Abi biz çok kötü sikildik ya. Vallahi bak diyorum. Vallahi yani iki yüz elli de değil, üç yüz T L pardon. Biz yani kendimize gelemiyoruz. Bandai oyunları indirime mi girmiş? Elden Ring'den bakalım. Hani Elden Ring inmemiş. Park Beyond güzel indirime girmiş. Mesela Park Beyond ne kadarmış? on dolarmış. Sikildik. Sikildik abi. Geçmiş olsun. Tales of Arise mesela. Tales of Arise gerçekten indirime girmiş. Evet. Tales of Arise gerçekten indirime girmiş. İnanılmaz. İndirime ucuzlayan bir şey bulduk. Siktik siteyi. Kazanıyoruz. Dark Souls üçe bakalım. Dark Souls üç otuz bir dolarmış. Ama Dark Souls hayır değildi ya. Dark Souls ne kadardı? Ama Dark Souls fiyatı artmıştı. dokuz yüz müydü? Şu anda yirmi dolar. altı yüz inmiş. İnmiş. altı yüz T L. Aman Allah'ım ne oluyor? Siktik siteyi. Enayi Steam. Ama altı yüze de alınmaz oğlum ya. Yani evet yani elli T L'ye aldığımız oyun da oğlum bu ya. Benim mental çok kötü arkadaşlar. Benim mental toparlanmıyor. Bakalım. bin seksen p atmıyorum arkadaşlar. O gif'i gittikçe daha da kötü versiyonunu atıyorum. Game Pass'e var demek yasak mı? Değil oğlum. Game Pass'te varsa vardır. Steam T R pazarı ufalır mı? T R pazarı değişmez. T R pazarı pa yani ha şey olarak mı? T R pazarı kalmaz. Azalmaz. Kalmaz yani. Şu anda bitti. Yok yani. Pazar yok. Topladık abi o pazarı. Kaldırdık götürdük abi. Pazarı kapattım. T R iki mi olursa. Arkadaşlar şimdi açıkçası Steam'e bunu da dedirtmem lan. Adamlar iki T L'den sattı lan yıllarca. Dolar on beşti, iki T L'den aldılar kuru. Dolar otuz oldu. onda on beşten aldılar. Adamlar daha ne yapsın? En sonunda o sizin ekonomimiz de sikilmiş lan, biz ne yapalım dedim saldılar yani. Ki onda da çok salmadılar ha. Hala yani mene dolar olarak ucuz dolardan alıyoruz. Hani ucuzdan almamız da bize giriyor. O da ayrı bir konu da. Şu an tam fiyat çok ucuz falan değil. Oğlum nereye tam fiyat çekiyor ya? Güncelliyorlar işte. Alamlakı mesela Remnant e, şey Remnant değil pardon. Hangi oyundan bakalım? E A'ler falan ayrı. Onlar ayrı da. Grounded mesela. Cyberpunk tam fiyat değil. Cyberpunk altmış dolarlık oyun. yetmiş dolarlık oyun. İnsanların kendi güncellemesi. Oxygen Not Included on iki dolar değil. Yani bunlar tamamen oyun yapımcısına bağlı. Dün akşam öyleydi. Dün akşam çatır çutur saplıyorlardı abi. Mesela Baldur's Gate. Mesela Baldur's Gate altmış dolar. Şu anda otuz beş dolar. Ya dün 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 sapladılar ama firmaların kendi elle güncellemesi lazım. Ha tabii canım, her türlü T L'den daha pahalı oğlum. Bunun zaten böyle olacağı belliydi. Hani bunların hepsi böyle olacağı belliydi. Yani artmayacak oyun yoktu. Bizim tek şansımız şu anda ileride Triple A oyun çıkarsa, next next finish derse bu Triple A oyun otuz beş doları Triple A oyun alabiliriz belki. Zaten Triple A'ler her zaman yetmiş doların kurunu çevirdi, T L olarak da öyle yazdığı için her zaman sikiliyorduk. Belki otuz beş dolar yaparlar. Orada götü kurtarırız. Maksimum bu. Hani bir pozitif şey bu. Bu arada Stalker almayanlar üzülmesin. Stalker zaten almak parayı bence açıkçası direkt çöpe atmakla aynı şey. Bir, oyunun çıkıp çıkmayacağını bilmiyorsun. İki, zaten Steam'de, e, Game Pass'te var oyun. Next Next yapsa bir firmalar eskiden yapar. Eskiden yapmaz işte. Eskiden kur şey inanılmaz fazlaydı abi. Eskiden T L ile Steam'in önerdiği şey makas çok çok fazlaydı. Şimdi biraz daha az, daha insaflı. Ee, o yüzden next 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 finish yapabilirler. Ama yapmaya da bilirler, saplaya da bilirler. O yüzden yani copium'u da çok çekmeyin açıkçası. Ama yine oyun sahibinin Triple A oyun için e, eski T L bazında üç T L çok ucuz değil mi Stalker? Stalker Triple A değil. Onu da geçtim. Game Pass'te olup bir daha oynamayacağım bir oyun, oyun için bence üç yüz T L vermenin manası yok. Sis dolarda South Asia'da on beş dolar, bizde şu anda yirmi iki buçuk indirim, neden? Bakın ekonomi bizim daha bizim daha yüksek abi, o yüzden. Game Pass oyunu çoğu zaman mod yapılmıyor. Yapılabiliyor. O yüzden sıkı başka bir almak, parayı çöpe atmak ağır olur. Stalker, Skyrim, Fallout gibi oyunlar mod olması olmaz oyunlardır. Skyrim, Fallout eski oyunlar olduğu için modlar yapılmıyor. Diğerlerinde yapılabiliyor. Ve Skyrim, Fallout'ta da yapılabiliyor ama asıl o şey desteklemiyor. Scripting şeyleri desteklemiyor. Ama Xbox'ın Game Pass'te de mod yapılıyor bu arada. Hayvan gibi yapılıyor. Ben hani ben de yaptım. Yeni oyunların hepsinde modlayabiliyorsun. O şey olayı çok eski. Yani mesela ben Starfield'ı hayvan gibi modladım. Peki T L dağıtılır makine MENA dolarına endeksi gün başında değişen T L fiyatlar yaptığında ne oldu? Aynı şey oğlum işte o. De- dediğin şey aynı şey işte. Yani şu anda öyle. Sadece T L değil dolar gözüküyor. O para gibi firma nasıl cashback yaparlar? Yapmazlar. Y- yapmazlar. C S iki çıktan beri optimizasyon sıkıntısı var gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Oynamadım. Ama bence optimizasyon problemi değil. Grafik güncellemesi yediğin için eski P C'niz artık çalışmıyor. E, eskisi kadar iyi. Özellikle işlemciniz, ekran kartınız değilse, ekran işlemciniz eski ise patlayabilir. Ama optimizasyon sorunu da vardır. Tick rate olayı ama optimizasyon sorunu yaratmaz. O ayrı bir kasmadır o. Tick rate ile şey arasında fark var. <laughs> Karttan parayı U S D olarak mı çekiyor? Evet. Lord of Fallen arasında güzel. Güzel oyun. Lies of P bence daha iyi. Yılın oyun ödülü. Haldur Baldur Gate. Yılın en iyi V R ödülü. I S Expect You to Die. Aşkla devam ettirilen oyun ödülü. No Man's Sky. Her sene bu herif kazansın. Steam Deck'te oyun, en iyi oyun ödülü. Dave the Diver. Arkadaşlarına daha zevkli oyun ödülü. Lethal Company. Üstün görsel ödülü. Bu Alan Wake aslında ama Alan Wake burada yok. Ee, nominees yok mu? Nominees için işte. Ee, Cyberpunk diyelim. Cyberpunk diyemiyoruz galiba. D L C. Porno oyunu demek zorundayım. Ama Cyberpunk bu sene çıktı. Lies of P en iyi görsel oyun diyebileceğim kadar iyi bir oyun değil be. <sighs> Görsel stil diyor. E stil olarak da değil ki. Stil olarak da Borderlands yeni bir şey değil. T R oyun geçici misal oyun satar yirmi sekiz T L'den satıyorlarsa şimdi dolara sattılar filan. Abi istersen taş yesinler direkt oyun yapımcıları. Arkadaşlar şimdi yirmi sekiz T L de yani adam da bir en azından bir beş dolar kazansın. Hani bir beş dolar da fırlatalım bence. Şurada reklam gibi P R'ı gördün mü? Görmedim, neymiş bu? Ya gördüm, Binance C E O'su istifa etmiş. Kesin yakalanacak, hadi bakalım. Aa, F- ama F F on altıda P C çıkmadı ki. Bilemedim bunu. Bunu direkt bilemedim bu arada. Lies of P diyeceğim. Yani başka bir en yenilikçi oynanış ödülü. Viewfinder. Viewfinder çok güzeldi bence bu sene. Oynanış açısından çok farklı bir fikirdi. Kötü olduğunuz en iyi oyun ödülü. Benim kötü olduğum bir oyun yok. Buna yorum yapamam. Yapabileceğim bir şey yok. Aa, Mortal Kombat bir var, doğru. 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 Herhangi bir dövüş oyunu. Doğru. Çok kötüyüm abi dövüş oyunlarında. En iyi oyun müziği ödülü. Baldur's Gate değil. Arkada ya ne Baldur's Gate Allah aşkına ya. Sanki ay yüz elli saat aynı müzik kulağımı sikti. Dönüyor yani. He, birisi de şimdi en iyi yarış oyunu. Baldur's Gate. Persona beş taktik aday da ben bunu oynamadım. O yüzden yorum yapamam müziklerini. Üstün zengin hikaye ödülü. Burada Alan Wake olmadığı için bu Baldur's Gate bu arada. Normalde Alan Wake olsaydı Alan Wake'i seçerdim ama yok. Arkanıza yaslanın ve rahatlayın ödülü. C S G O. C S iki. Bu. Bütün C S komünitesi patlar, ortadan ikiye ayrılır yemin ediyorum. Chill bir oyun. Last of Us Part biri verdim hikayeye. Steam'de bu sene oyunu olarak sayılıyor. Ben o oyunu oynayamadığım için, kendileri bok gibi bir oyun çıkardıkları için ben onu diyemem. Ama Party Animals değil ya. Jusant oynamadım ki. Apple Music, Spotify. Spotify. Kesinlikle Spotify. yüz bir okey, mantıklı. Little arkanıza yaslanın rahatlayın ödülü değil ki. Daha chill bir şeye ihtiyacımız var. Ve daha chill bir oyuna böyle hani böyle oh deyip. Aa, Station to Station olabilir bak. Station to Station diyebilirim ben ona. Bu güzel. Ben onu çok beğenmiştim. Yayında oynamıştık bunu.